elli birinci bölge. Bu ismi duyduğumuzda aklımıza hemen ne geliyor? Gizem, komplo teorileri ve tabii ki uzaylılar. Yıllardır filmlere, kitaplara konu oldu. Peki ama Nevada çölünün ortasındaki bu ücra yerin sırrı gerçekten neydi? Efsaneyi başlatan isimlerden biri, hatta belki de en ünlüsü Bob Lazar. Kendisi bir fizikçi olduğunu ve elli birinci bölgede düşen uzaylı gemileri üzerinde çalıştığını iddia etti. Anlattığı hikayeler, özellikle de bu gemilerin yer çekimini bükerek çalıştığına dair teorileri kelimenin tam anlamıyla akıl almazdı. Bildiğimiz fiziğin çok ama çok ötesinde bir teknolojiydi bu. Ama bir dakika. Peki ya bütün bu uzaylı hikayesi asıl gerçeğin yanında sönük kalıyorsa? Çünkü yıllar sonra gizliliği kaldırılan resmi belgeler ortaya çıktığında anladık ki kurguyu falan bir kenara bırakın. Gerçekler çok daha çılgın. Şimdi o gerçek hikayeye gelmeden önce şu meşhur anlatıyı bir masaya yatıralım. Bakalım bilim dünyası Bob Lazar'ın iddiaları hakkında ne diyor? Çünkü gerçeği anlamak için önce efsaneyi bir çözümlemek lazım. Bakın, fizikçilerin dikkatini çeken ilk tuhaflık burada başlıyor. Lazar, madde gibi en temel bilimsel kavramlara kendine özgü standart dışı tanımlar getiriyor. Bilimde madde dediğimiz şeyin tanımı basittir. Kütlesi olan her şey, nokta. Birinin çıkıp en temel kuralları yeniden yazmaya çalışması bilim dünyasında genelde pek de iyiye işaret sayılmaz. Ve işte en büyük problem de burada ortaya çıkıyor. Lazar, evrenin en temel kuvvetlerinden biri olan güçlü nükleer kuvvetin aslında uzaylıların kullandığı kütle çekimi A diye bir şey olduğunu söylüyor. Ama bu iki kuvvetin birbiriyle hiçbir alakası yok. Biri sadece atom çekirdeği kadar minicik bir mesafede etkili, diğeri ise sonsuz menzile sahip. Biri gezegenleri yörüngede tutuyor, diğeri atomu bir arada. Yani bu ikisi aynı şey demek, bir elma ile bir galaksi aynı şeydir demek gibi bir şey. Kısacası bilim insanları bu iddialara baktığında bu işin aslı astarı yok diyorlar. Temelden kusurlu, sözde bilimsel bir anlatı olarak görüyorlar. E peki o zaman, madem uzaylılar değil, elli birinci bölgeyi bu kadar gizemli yapan şey neydi? İşte şimdi sizi zamanda geriye, Soğuk Savaş'ın en hararetli günlerine götürüyorum. Amerika'nın çok büyük bir derdi vardı. Sovyetler Birliği'nin ta derinliklerine girip kimseye yakalanmadan ne olup bittiğini görebilecek bir hava aracına ihtiyaçları vardı. Ama böyle bir teknoloji henüz mevcut değildi. İşte bu ihtiyaç, tarihin en gizli ve en dahiyane mühendislik projelerinden birini başlattı. Ve bu noktada sahneye bir efsane çıkıyor, Clarence Kelly Johnson. Adam tam bir dahi ama öyle kurallara, bürokrasiye boğulan tiplerden değil. Onun tek bir felsefesi vardı. Bana işimin nasıl yapacağımı söylemeyin, sadece ne istediğinizi söyleyin, gerisini bana bırakın.
İşte bu da onun meşhur Skunk Works adını verdiği çalışma tarzının kuralları. Yani ne yapıyor? Bürokrasinin B'sini bile kapıdan içeri sokmuyor, sadece en iyi insanları topluyor, onlara tam yetki veriyor ve sonuç ne oluyor? Akıl almaz bir hızda daha önce görülmemiş teknolojiler ortaya çıkıyor. İnovasyonun saf hali bu. Peki bu dahi ekibin elli birinci bölgede yaptığı ilk iş neydi? O kadar gelişmiş, o kadar zarif bir casus uçağıydı ki projenin kod adı Aquaton, uçağın takma adıysa Melek'ti. Biz onu daha çok U iki olarak biliyoruz. Projenin gizlilik seviyesini şöyle bir düşünün. Sizi işe alıyorlar ama nereye gittiğinizi, ne yapacağınızı söylemiyorlar. Bir bakmışsınız kendinizi çölün ortasında bulmuşsunuz. E haliyle moralleri yüksek tutmak için de o ıssız yere ironik bir isim vermişler. Cennet Çiftliği. Ama bu uçağı yapmak yani neredeyse imkansız bir görevdi. Mühendislerin daha önce hiç karşılaşmadığı sorunları çözmesi gerekiyordu. O kadar yüksekte kaynamayacak özel bir yakıt lazımdı. Pilotların bildiğiniz astronot kıyafetlerinin ilk versiyonlarını giymesi gerekiyordu. Ve her gram, bakın her bir gram o kadar önemliydi ki mühendisler aralarında büyük annemi on pound için satardım diye şaka yapıyorlardı. Peki ne kadar yüksekten bahsediyoruz? Tam yetmiş bin fit, yani yirmi bir kilometreden daha fazla. O zamanki normal bir yolcu uçağının çıktığı yüksekliğin neredeyse iki katı. Atmosferin en üst katmanları. O kadar yüksek ki oradan dünyanın yuvarlak olduğunu kendi gözlerinizle görebiliyordunuz. Ve işte, işte bütün düğüm burada çözülüyor. Şimdi bir hayal edin, siz kırk bin fitte yani yaklaşık on iki kilometrede bir yolcu uçağı pilotusunuz. Akşam olmuş, güneş batmış, gökyüzü kararmış. Ama sizden dokuz kilometre daha yukarıdaki U iki hala pırıl pırıl güneş ışığı alıyor. O gümüş kanatları güneşi bir yansıtıyor, aşağıdan bakan size nasıl görünüyor? Gökyüzünde alev alev yanan ne olduğu belirsiz bir cisim gibi. İşte U F O. Sonuç ne mi? C I A'in kendi raporlarına göre bin dokuz yüz ellilerin sonlarındaki U F O ihbarlarının yarısından fazlası meğer bu U iki uçaklarıymış. E tabi hükümet çıkıp da kusura bakmayın o gördüğünüz U F O aslında bizim çok gizli Sovyetleri gözetleyen casus uçağımızdı diyebilir mi? Diyemez. E ne oluyor o zaman? U F O efsanesi kendi kendine büyüyüp gidiyor. Ama durun, daha bitmedi. Kelly Johnson ve ekibi için U iki sadece bir başlangıçtı. Onlar asla yerinde duran insanlar değildi. U iki daha görevdeyken onlar çoktan bir sonraki seviyeye geçmişlerdi. Bu seferki her şeyi ama her şeyi değiştirecek bir uçaktı. Karşınızda OXCART projesi yani A on C casus uçağı. Hızı ne kadar mı? Mach üçün üzerinde, yani sesten üç kat daha hızlı. Şöyle söyleyeyim, ateşlenmiş bir tüfek mermisinden bile daha hızlı gidiyordu bu makina.
Eğer U iki yapmak zorsa A on iki yapmak imkansıza yakındı. Gövde neredeyse tamamen titanyumdan yapılmak zorundaydı. Uçarken dışı o kadar ısınıyordu ki bildiğiniz fırın gibi oluyordu. Bu sıcaklıkta çalışacak yeni yağlar, yeni hidrolik sıvılar icat etmek zorunda kaldılar. Hatta o kadar ilginç ki uçak yerdeyken yakıt sızdırıyordu. Çünkü yakıt tankları ancak havadaki o inanılmaz sıcaklıkta genleşip tam olarak kapanacak şekilde tasarlanmıştı. İnanılmaz bir mühendislik. Peki bu devasa uçağı elli birinci bölgeye nasıl götürdüler? Kocaman bir sandığın içinde gece yarısı yollardaki bütün trafik levhalarını söke söke, ağaçların dallarını budayarak taşıdılar. Şimdi kendinizi o yolda yaşayan biri yerine koyun. Gecenin bir yarısı böyle devasa, ne olduğu belirsiz bir şeyin geçtiğini görüyorsunuz. İnsanın aklına uzaylıdan başka bir şey gelmesi mümkün mü? İşte şimdi bütün parçaları birleştirelim. Bir yanda popüler kültürdeki uzaylı efsanesi var, diğer yanda ise bu belgelenmiş inanılmaz insan başarıları. Burada anlamamız gereken asıl şey şu. ellinci bölgede geliştirilen teknoloji o zamanın insanların hayal gücünün o kadar ötesindeydi ki akıllarına gelen tek mantıklı açıklama bu, bu dünyadan olamaz şeklindeydi. Yani sır uzaylılar değildi. Sır insan beyninin, insan yaratıcılığının ve cesaretinin nelere kadir olduğuydu. Ve bu sır bir efsane yaratacak kadar güçlüydü. O zaman şimdi size soruyorum. Hangisi daha inanılmaz? Uzaydan gelen gizemli ziyaretçilerle ilgili bir hikaye mi? Yoksa imkansızı başaran, fiziğin sınırlarını zorlayan, bildiğimiz her şeyi değiştiren, mühendislerin, pilotların, yani bizden olan insanların gerçek hikayesi mi? Belki de elli birinci bölgenin asıl mucizesi, gökyüzündeki tanımlanamayan cisimler değil, o cisimleri yapan, tanımlanamayacak kadar zeki ve cesur insanlardı.